Başından sonuna kadar da güveniyorum. Bu zamana kadar hiçbir suç almadı.
Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle bu güzel örneği paylaşacağız. Beraberce yapacağız. Şöyle çok güzel bir örnek arkadaşlar, bakın. Bundan çok güzel yelek oluyor. Ondan sonra şal oluyor. Neden şal oluyor? İki tarafı da aynı. Atkı çok güzel oluyor arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Şöyle. Bakın. Uzunlamasına gidiyor bu şekilde. Bu, bu şekil çıkıyor yaptıkça. Bu şekil çıkıyor. Bu örnek çok hoşuma gitti. Anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Biraz zor demeyeyim de biraz karışık gibi gelecek ilk başta ama <clears throat> elimden geldiği kadar anlatmaya çalışacağım. Şemada da verdim zaten. Şöyle önüme koyayım arkadaşlar bunu. E, ipimi de şöyle e, bir ip, Canan marka bir ip. Yani öyle çok şey bir ip değil. İşte elinizdeki hangi ip varsa onunla yapabilirsiniz. Ben şimdi bu iple başlayacağım. Tığımı da üç numara kullandım. Tığınızı da ipinizin kalınlığına göre kendiniz e, ayarlayabilirsiniz. Biraz kan, tığınız kalın olsun arkadaşlar şeyinizden, ipinizden. O zaman daha yumuşak oluyor. Zincirimi şöyle çekeceğim. Her akşam saat sekizde yeni videom yayınlanıyor arkadaşlar. Hepinizi beklerim. İnşallah daha güzel videolarda görüşürüz. Şöyle çekeyim birazcık. Zincirimiz arkadaşlar istediğiniz boy çekin. İlk sırada örneğime düşüp koyacağım çünkü. Ondan sonra kalan zincirinizi alttan kesersiniz orada kalanını. Şöyle birazcık çektim. Biraz daha çekelim de sıkıntı yaşamayalım örneğimizi kurarken. Şimdi baştan şuradan arkadaşlar sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane bırakıyorum. yedinci zincirime şöyle ikili bir sık iğne yaptım. İki, ikili derken şöyle ikili battım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş zincir. <clears throat> Başlangıcı zor değil ama birazcık şuralar karışık gibi. Şimdi şuradan da bir, iki, üç tane zincir bıraktım. Ee, zincirime şöyle iki kanat şeklinde bir sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. üç tane bırakıyorum. bir, iki, üç tane bırakıyorum. Dördüncü zincirime şöyle iki kanat batıp bir sık iğne yaptım. Bu şekilde ilk sıramızı tamamlıyoruz arkadaşlar.
bir, iki, üç tane bırakıyorum. Dördüncü zincirime iki kanat batarak şu yaptığımız yuvalar arkadaşlar çift sayı olsun. Örneğimiz öyle denk geliyor. bir, iki, üç, dört, beş tane yaptım. Çift sayı yaparsanız örneğiniz benim yaptığım gibi denk gelir arkadaşlar. Yoksa sayısının önemi yok ama şurada başlangıç yerinde öyle başlamamız gerekiyor. Şimdi şu kaldı, bunun burası kalsın. Burayı sonra buradan koparıp sökebiliriz. Şimdi ikinci sırama geçeceğim. bir, iki, üç zincir döndürdüm örneğimi. Başını doluyorum hemen buradaki sık iğnemin içine bir, iki, üç tane trabzan yaptım arkadaşlar. Yarım oldu bu. Hemen bu şu yuvamın içine bir tane sık iğne yaparak bakın burayı böyle bağladım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim ve buraya batıyorum. Ve şimdi başını doluyorum. Bunun ilk sıramız bu şekilde olacak. Bunun içini dolduruyorum. Bakın şu sık iğnemin içini dolduruyorum. <clears throat> iki, üç, dört, beş. Şöyle yaptık. Bakın arkadaşlar, hemen buraya batarak sık iğne ile buraya bağlıyorum. Şöyle. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Şimdi buraya atlıyorum. Başını doluyorum ve bu sık iğnemin içini dolduruyorum. beş tane doldurduk. Buraya batıyorum. Şuraya sık iğne ile bakın şöyle bağlıyorum buraya. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Buradaki altı zincirimin arkadaşlar üçünü buraya bırakıyorum. Üçünü buraya, tam ortaya şöyle bir sık iğne yaptım. Şu şekil. bir, iki, üç döndüm. Örneğimi döndürdüm. <clears throat> Şimdi arkadaşlar örneğimin sırasına göre devam edeceğiz. Tekrar buraya, şuraya üç tane trabzanımı yapıyorum. bir, iki, üç ve buraya bağlıyorum. Sık iğne ile. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Hemen bunun tepesine bir sık iğne yapıyorum. Başını doluyorum. Buradaki sık iğnem var arkadaşlar. Bakın şurada. Şöyle bunun içine bir, iki, üç, dört, beş. beş tane yaptıktan sonra buraya bağlıyorum. Mutlaka sonlarda sık iğnemizi yapıyoruz. Sık iğne ile bağladım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Şimdi tepeye batıyorum. Sık iğne. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Burayı dolduruyoruz. Bakın bu şekil sıralı gidecek. bir, iki, üç, dört, beş tane trabzanımı yaptım. Hemen buraya sık iğne ile bağlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Ne yapıyoruz? En sondaki şuradaki zincirimizin içine batarak, bakın arkadaşlar, içine sık iğne ile şöyle battım. <clears throat> Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim ve döndüm. Şimdi şuraya bağlayacağım arkadaşlar. Bakın örneğim böyle geliyor. Böyle. Buraya bağlıyorum ve burayı dolduruyorum. Bakın örneğim bu şekilde gittiği için burayı doldurmam gerekiyor. Başını doladım ve buradaki sık iğnenin içine beş tane dolduruyorum. üç, dört, beş ve ne yapıyoruz? Tepeye buraya sık iğne ile bağlıyoruz. Tam ortadaki trabzanım arkadaşlar. Şimdi başını bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum ve buraya geliyorum.
Şimdi ne yapıyoruz? Buraya doğru gittiği için burayı doldurmamız gerekiyor. Bakın örnek böyle geliyor. Başını doluyorum ve burayı dolduruyorum. Örneğin yönüne göre yapın arkadaşlar. O zaman kafanız karışmaz. Ne yapıyorum? dört beş tane olacak. dört oldu. beş tane yaptıktan sonra hemen buraya beş ortadaki trabzanıma bağlıyorum şuraya. Sık iğneyle bağladım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. Buraya batıyorum. <clears throat> Bakın buradan tekrar bir tane daha üredi. Bu da böyle gelecek. Hemen buraya sık iğnemin tepesine beş tane dolduruyorum. iki, üç, dört, beş. Ne yapıyoruz şimdi? Buradaki zincirimin içine sık iğne ile bağlıyorum ve buradan bakın bir örneğimiz daha üredi. Buradan üredi tekrar. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim ve örneğimi döndürdüm. Bakın arkadaşlar ne tarafa gidiyor ona göre takip edeceğiz. Bakın örneğimiz böyle böyle gidiyor. Bu da böyle gidecek. O sebepten dolayı <clears throat> hemen buraya yapmam gerekiyor. O yüzden hemen tepeye bir sık iğne yapıyorum. Başını doluyorum. Başını doladım arkadaşlar. Şöyle burayı beş tane dolduruyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın örneğimiz bu tarafa doğru gidiyor. Şimdi buraya bağlıyorum. Hemen sonunda bağladım. Bu tarafa doğru gittiği için böyle. Şimdi buraya dolduracağım. O yüzden bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çekip bunun tepesine batıyorum. Tam ortadaki trabzana. Başını doluyorum. Şimdi burayı dolduracağım. Örneğimiz o tarafa doğru kayıyor çünkü. Onu takip ederseniz daha iyi olur. Ne tarafa gidiyorsa örnek o tarafa doğru yapın arkadaşlar.
dört, beş. Şimdi ne yapıyoruz? Buraya bağlıyorum şöyle. Bakın şöyle bağlıyorum. Sık iğne ile bağladım. Şimdi ne yapmam gerekiyor? Buraya doldurmam gerekiyor. O yüzden buraya batacağım. bir, iki, üç, dört, beş. Buraya o tam ortadaki trabzanıma bir sık iğne yapıyorum ve burayı dolduruyorum. Bakın arkadaşlar, örneğim böyle gidiyor. O yüzden burayı doldurmam gerekiyor. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın şuradaki altı tane zincirim vardı. Onun üçünü buraya bırakıyorum, üçünü buraya bırakıyorum. Tam ortaya batarak bakın bir sık iğne yaptım. Ne yaptı örneğim? Oraya doğru bakın kaymaya başladı. Buradan başladı. Böyle buraya doğru her seferinde burada sonlanıyor, burada başlıyor. Şimdi arkadaşlar tekrar devam ediyorum. <clears throat> bir, iki, üç tane zincir çektim. Her seferinde bu tam da şimdi yarımımı da yapıyorum. Bakın bir tane de yarım yapacağım buraya. bir, iki, yarımdan sonlanacak çünkü her seferinde. üç. üç tane trabzanımı yaptım ve buraya bağladım. Bakın örneğimi bakın burada bitirdim bu sıramı. Şimdi ne yapmam gerekiyor? Örnek bu tarafa geliyor. Bakın şöyle geliyor. Şimdi buraya yapmam gerekiyor. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. Yuvamın içine sık iğne ile bağladım. Şimdi buraya yapacağım. Bakın sıra onu gösteriyor. Başını doluyorum ve bunun içini dolduruyorum. Örneği takip edin arkadaşlar ne tarafa gittiğini. O zaman ne yapacağınızı şaşırmazsınız. Şimdi bakın tepeye bağlamam gerekiyor. Gördünüz mü? Şöyle olunca tepeye bağlamam gerekiyor. Bağladım. Şimdi örneğin bu tarafa geldiği için buraya dolgu yapacağım. O yüzden buraya bir sık iğne yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş zincir ve buraya bir sık iğne. Şimdi burayı dolduruyoruz. Örneğimiz çünkü o tarafa doğru gidiyor.
dört, beş. Şöyle şimdi bakın buraya bağlıyorum. Buraya. Buraya bağladık. Ve ne yapmam gerekiyor şimdi? Şuraya dolgu yapmam gerekiyor. O yüzden bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Buraya sık iğnemi bağladım arkadaşlar. Şimdi şu şekil bağladıktan sonra tam ortaya batalım arkadaşlar. Bir saniye. İçine değil de tam ortaya batayım. Şöyle bakın zincirimin içine batalım. Şu şekil bakın şöyle sık iğne ile bağladım. bir, iki, üç zincir çektim ve döndürdüm örneğimi. Ne yapacağım? Şimdi buradan yeni örnek başlatacağım arkadaşlar. Yeni örneğimizde ilk yarımdan başlıyor. Hemen bu sık iğnemin içine bir, iki, üç tane trabzan yaptım. Hemen buna bağlıyorum arkadaşlar. Sık iğnemi şöyle trabzan zincirimin içine bağladım. Şimdi ne yapmam gerekiyor? Böyle gittiği için, örnek böyle geldiği için buraya dolgu yapmam gerekiyor. Hemen zincirimi çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve tepeye bir tane sık iğne yapıyorum ve burayı dolgu yapıyorum. Bakın dolgu sırası burada. Biraz uzun tuttum videoyu arkadaşlar, tutacağım. Çünkü tam anlatmak istiyorum. Bakın arkadaşlar şimdi bu, buraya böyle bunu bağlamayacağım. Bağlıyoruz. Şimdi dolgu sırası burada. O yüzden zincirden oraya geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen tepeye batıyorum. Şu beş tanesinin tam ortasına batıyorum. Ve burayı dolduruyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın örneğin böyle böyle gidiyor. Bu da böyle gidiyor. Bu da buraya gidiyor. Buraya bağlıyorum.
Şimdi ne yapmam gerekiyor? Artık örneğim bitti arkadaşlar, gördünüz mü? Burada bitti, sonlandı. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim ve en sondaki zincirimin içine şöyle sık iğne ile bağladım. Çünkü artık burada örneğim kalmadı gördüğünüz gibi. Şöyle yaparsam daha iyi anlarsınız. Şu şekil. Bakın burada örneğim yok. Sıra sıra gidiyor. Buradan başladım, burada bitiyor. Buradan başlıyoruz, burada bitiyor. Şimdi bir sıra daha beraberce yapalım. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? bir, iki, üç, dört, beş, altı zincirimi çektim. Ne yapmam gerekiyor? Şimdi buraya dolgu yapmam gerekiyor. Önce buraya önce bir sık iğne yapacağım. Sonra buraya dolgumu yapacağım. Bakın bu sık iğnem. Burada dolgum. Örnek o tarafa kayıyor çünkü gördüğünüz gibi o tarafa gidiyor. Ne tarafa gidiyorsa onun dibine koyun arkadaşlar dolgularınızı. Bakın beş tane doldurdum. Hemen buraya bağlıyorum. Şimdi ne yapıyoruz? Dolgumu artık nereye yapmam gerekiyor? Buraya yapmam gerekiyor. Hemen zincirle buraya bağlayacağım. bir, iki, üç, dört, beş. Zincirimle buraya bağlıyorum. Ve buraya dolgumu yapıyorum. dört, beş. Bakın arkadaşlar. Doldurduktan sonra zaten ne yapacağım belli. <clears throat> Hemen ortadaki trabzanıma batıyorum. Bakın. Burada dolgum buraya yapacağım. O sebepten buraya bir sık iğne yapmam gerekiyor. bir, iki, üç, dört, beş. Buraya bir sık iğne. Buraya bir dolgu. Bakın yeni dolgumuz buradan ürüyor. Başladı. Yeni sıramız. dört, beş. Bakın arkadaşlar şöyle bunu da ne yapıyorum? Bu tepeye bağlıyorum. Bakın şuraya bağlıyorum. Sık iğneyle. Bakın yeniden şey başladı. Model başladı. Bu da böyle buradan başladı. Bakın böyle devam edecek. Burada bitiyor. Burada başlıyor. Orada bitiyor.
Böyle devam ediyor arkadaşlar örneğimiz. İnşallah anlatabilmişimdir. Çok güzel bir örnek, mutlaka kullanın derim. E, atkıya çok yakışıyor, şala çok yakışıyor arkadaşlar. Kare şeklinde yaparsanız çok güzel şal oluyor. Dikdörtgen şeklinde yapabilirsiniz. Her şekilde olur. Bunu çok beğendim arkadaşlar. Battaniyesi de çok güzel oluyor. Yelek çok güzel oluyor. Mutlaka değerlendirmenizi isterim. Evet. Yani anlatabilmişimdir inşallah arkadaşlar. Biraz videomu uzun tuttum. Kusura bakmayın. Anlat, elimden geldiği kadar anlatmaya çalıştım. Hepinize iyi günler diliyorum. Beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.